Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında yorumlardan dikkatimi çekti bu başlıktan anlayacağınız konu. Cilt bakımı ile alakalı tiyolarımı paylaşacağım. Çünkü teşekkür ederim, cildimin çok güzel olduğuyla alakalı birkaç tane yorum gözüme çarptı ve cilt bakım videosu işte tarzı videolar istediğinizi gördüm yorumlardan. Ben de neden çekmeyeyim dedim. Çünkü aslında bu iş için biçilmiş kaftanım. <laughs> Neden? Her şeyi denedim arkadaşlar. Cilt bakımına dair gerçekten pek çok şey denedim. Çünkü benim çok sorunlu bir cildim var. Ya sorunlu derken aslında klasik ergenlikte çok fazla sivilce çıkarıyordum. Özellikle T bölge benim inanılmaz yağlı. Bu yüzden ergenlikte hep alnım ve burnumdaki sivilcelerle uğraştım. Daha sonrasında ise lise sondaydı galiba, bundan 3-4 yıl önce kız arkadaşlarımla yaz tatiline gittik. Ve orada Antalya'da hava değişiminden mi bilmiyorum, benim cildim inanılmaz kötü oldu. Fotoğraflarını bulursam ki büyük ihtimal vardır koyacağım. Böyle cildim, yanaklarım ve çene bölgem isilik isilik gibi oldu. Ve bunlar çok uzun yıllar geçmedi. Peki ben bunları geçirmek için <laughs> neler yaptım? Bir sürü şey yaptım. Gerçekten pek çok şey yaptım. Ama en son artık son noktayı buldum. <laughs> Çözüme ulaştım. Öncelikle çok klasik olacak ama gerçekten %100 doğru bilgi. %100 doğru. <laughs> Su için arkadaşlar. Bakın gerçekten günde 1,5-2 litre su içmeniz lazım. Ben çok fazla su içmeyi unutan bir insandım eskiden. Su çok tüketmiyordum. Ve bunun cildime ne kadar zararı olduğunu içmeye başladıktan sonra fark ettim. Benim gibi su içmeyi çok fazla unutan bir insansanız benim çözümüm böyle büyük su bardakları oluyor ya arkadaşlar. Onlardan aldım. Ve onu hep dolu tutuyorum ve hep yanımda gezdiriyorum. Hep yanımda gezdiriyorum. Böyle olunca zaten su içmeyi unutmamaya başlıyorsunuz. Su içmeye alıştıktan sonra da zaten dışarıda falan susamaya başlıyorsunuz. Gelelim bir sonraki önemli konumuza. Şimdi suyu içmeye başladınız. Çok güzel, ilk adım attınız. Tebrikler. <laughs> Cildinizi nemlendirmeniz gerçekten çok önemli. Yani cildinizi temiz tutun ve nemlendirin. Bu temizlikten kastım, bakın mesela ben zamanında bunu aldım. Pürüz karşıtı peeling etkili yüz temizleme jeli. Neyin bu? Nivea'nın da. Aynen Nivea'nın. Bakın bayağı da kullanmışım aslında. Bayağı kullanmışım. Cildime iyi geldi mi? Evet geldi. Bu bir de şöyle bir peeling. Normalde biliyorsunuz sivilceli, yani suratınızda aktif bir sivilce varsa peeling yapmamanız lazım. Ben bunu bu arada yıllar sonra öğrendim. Ben o aktif sivilceli suratıma ne peelingler ne peelingler yaptım. <laughs> Her neyse. Bu biraz daha farklı bir peeling. Gene suratınızda çok fazla aktif sivilce yoksa kullanabileceğiniz bir peeling türü. Neyse ben bunu çok kullandım. Bunu önermeyeceğim zaten. Anlatmama gerek yok da. Uzun süre kullandım. Çok da iyi gidiyordu aslında. Fakat bu tarz ürünler kullanmaya başladığınızda, bu benim nacizane fikrim bu arada. Kesin böyledir diye bir şey yok.
Kullanmaya başladım. Gayet iyi gidiyor. Kullanmayı bıraktıktan sonra cildim çok kötü olmaya başladı. Yani sanki bu tarz ürünler kullanırken çok iyi, kullanmayı bıraktığınızda sizi leş ediyor. Böyle bağımlılık yapıyor gibi yani. Uyuşturucu gibi bir şey <laughs> bunlar da benim gözümde. Hiç hoşuma gitmiyor o yüzden. Ben de ne yapıyorum? Bildiğiniz yüz yıkama sabunları var ya, bunu şeylerden de alabilirsiniz bu arada. Hani böyle ne deniyordu oraların isimlerine ya? Hani böyle değişik sabunlar satıyorlar falan filan. Şimdi ismini unuttum o yerlerin de. Oralardan gidip cilt tipinize göre güzel bir sabun alabilirsiniz. Her sabah ve akşam yüzünüzü o sabunla yıkayın güzelce. Özellikle suratınız için bir havluyla, havlunuz olsun. Yani elinizi kuruladığınız havluyu kullanmayın. Neyse, sabah akşam suratınızı yıkayın abi. Bu çok önemli. Suratınızı temiz tutacaksınız. Sonrasında da bir yüz kremi. Benim kullandığım yüz kremleri burada değişkenlik gösteriyor maddiyatıma göre. Eğer o dönem maddiyat biraz daha iyiyse Yves Rocher'den gidip alıyorum. Ama maddiyatım biraz daha kötüyse Simple çok iyi oluyor. Biliyorsunuz çünkü yüz kremleri de artık çok pahalı. Yani mesela benim Yves Rocher'den aldığım yüz kremi 50 küsür lira falan. O da indirimli hali. İndirimde değilse 80 lira falan. Bu çok daha uygun. 20 lira falan olması lazım Simple'ın. Emin değilim, daha da ucuz olabilir. Ve çok iyi. Bu arada benim gibi karma bir cilde sahipseniz bu videoyu baz alın, izleyin, ona göre ürünler seçin. Eğer cildiniz çok yağlı ya da çok kuruysa tabii ki de önerdiğim ürünler sizde çok farklı etkiler yaratabilir. Bu Simple zaten çok yoğun değil. Mesela çok kuru, kuru bir cildiniz varsa ne tarz bir etkisi olur bilmiyorum. Ama bana iyi geliyor. Yani hoşuma gidiyor. Suratınızda böyle şey bir kalıntısı yok. Yağlı bir kalıntısı yok. Direkt emiyor. Harika. Simple. Uygun fiyatlı ürünler arasından en iyi yüz kremi bence. Şimdi gel oy. Size aslında bayağıdır önermek istediğim bir ürün. Ürün de denmez bunu aslında. Hepimizin evinde olan vazelin. Bu vazelinin olayı ne? Bunu suratımıza tabii ki de sürmüyoruz. Yani benim önereceğim şekilde. Bunu ben dudağıma kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle, benim tırnağım biraz uzun olduğu için tırnağımın dışıyla alıyorum. Bu arada elimi yüzümü yıkadım, o yüzden dudağım kuru. Dudağıma yediriyorum. Bunu her akşam yatmadan önce sürüyorum. Kışın özellikle çok iyi anlıyorsunuz vazelinin dudağınızdaki etkisini. Şöyle söyleyeyim, bu kış benim dudağım hiç çatlamadı. Sıfır. Sıfır. O kadar iyi geliyor ki dudağa. O tüm lip balmlar bilmem neler yalan. Gerçekten yalan. Keşke burun ameliyatı olduğum dönemde de bunu biliyor olsaydım. Çünkü burun ameliyatı sonrasında bu arada dudağınız çok kuruyor. İnanılmaz kuruyor. Çünkü ağzınız hep açık nefes alıyorsunuz. Dudaklarınız da çatlamaya başlıyor falan filan. Bu vazelin gerçekten dudaklar için biçilmiş kaftan. Çok seviyoruz. Bu bayağı ürün şeyi oldu bu. Cilt bakım. Şöyle bir de cilt bakımımı çekmek istemedim videoya. Yani nasıl kullanacağınızı bildiğiniz şeyler bunlar.
Bir de dediğim gibi ben aslında cilt bakımı zamanında evet çok denedim ama şu an çok basit tutuyorum cilt bakımımı. Yani cildimi karışık kuruşuk bir sürü şeyle yormuyorum. Ama dediğim gibi bu benim fikrim. Belki hani çok sorunlu bir cildiniz varsa sizin öyle yapmanız gerekiyordur. Ama benim cildim, ha burada ben cilt bakımına da gittim. Hiç önermiyorum. Hiçbir işe yaramıyor cilt bakımları. Ama oradaki kadın bana bir tek şey demişti. Şu an şey görüyorum dedi. Tamamen yanlış cilt bakımı yaptığından dolayı mahvolmuş bir cilt görüyorum demişti bana. Ve o zamanlar ben işte böyle bu tarz bir sürü ürün alıp kullanıyordum. O yüzden artık ürün almıyorum, kullanmıyorum. Bir sabun, bir nemlendiricim, bitti gitti. Bir de Yves Rocher'yi çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten Yves Rocher'in tüm ürünleri bence çok güzel. Her neyse, Yves Rocher'in bende böyle bir şeyi var. Toniği var. Bu toniği seviyorum ama aslında çok da bana hitap eden bir tonik değil. Yani bunun çünkü özelliği şey, gözenekleri arındıran matlaştırıcı tonik. Dediğim gibi çok yağlı bir cildim olmadığı için ve benim gözeneklerim bu arada çok geniş değiller. Zaten biraz böyle sıkı gözeneklerim var. O yüzden bana çok bir etkisi olmuyor ama yine de arada kullanıyorum. Tonik seçerken de lütfen özelliğine bakın. Hani ona göre tonik alın. Ama bence Yves Rocher'in tonikleri güzeldir. Kullanabilirsiniz. Toniği de bu arada ben sadece şeylerde kullanıyorum. Makyaj çıkardıktan sonra. Yoğun bir makyaj yaptıysam ondan sonra tonik kullanıyorum. İyice yüzümden arınsın o makyaj malzemesi diye. Ay, monster her yerde tüyün var. <coughs> Onun dışında da artık tonik kullanmıyorum. Bir sonraki ürünümüz. Bu aslında tamamen keyfi bir ürün. Alıp almamak size kalmış. Nereden aldığımı hiç hatırlamıyorum ama gratislerde bile vardır bence. Badem yağı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere böyle bir şey var. Ben bunu parmağıma bir tane damlatıyorum. Benim kaşlarım çok seyrek. Görmüş olduğunuz üzere gerçekten seyrek kaşlarım var. Bunu kaşlarıma uyguluyorum akşam yatmadan önce. Bazen de şey yapıyorum. Kirpiklerime de uyguluyorum. Ama ben kirpiklerimden memnunum. O yüzden çok kirpiklerimdense kaşlarıma daha çok uyguluyorum. Yani etki ediyor mu etmiyor mu tam da emin değilim ama umut fakirin ekmeğidir. Sürüyoruz işte. Belki bir gün bir sürü kaşımız olur. Bilemeyiz. Bir İbrahim Tatlıses online. Ve hayat kurtaran ürüne geliyorum. Sivilceli arkadaşlar. Sivilceleriyle oynayan arkadaşlar. Duyun sesimi. Gelin buraya. <laughs> Ben çok fazla sivilcemle oynarım. Deli gibi oynarım ve onları da yara yaparım. Ama cildimde çok fazla da izi yok gördüğünüz üzere. Ha, tabii ki de var ama çok yok. Nedeni ise bu güzel yüce üründen dolayı. <laughs> Sudo krem. Bunu elbet duyduğunuzu düşünüyorum. Bakın bitti. Çok kullanıyorum. Sudo kremi nasıl kullandığımı da göstereyim. Sivilce izlerine birebir. Bu normalde pişik kremi biliyorsunuz bebekler için. Şöyle tırnağımı birazcık alıyorum. Burada bir iz var.
Şöyle. Şöyle. Böyle koyuyorum. Sonra çok hafif yediriyorum. Ama beyazlıklar hani görünsün. Şu kadarcık yediriyorum. Her akşam yatmadan önce yapıyorum. Ve ertesi gün inanın gerçekten yara izlerim çok daha sakinleşmiş. Böyle biraz daha <laughs> kendine gelmiş oluyor. 2-3 gün içerisinde de götürüyor. Bunu tüm suratına maske olarak kullananlar da var. Nemlendirici gibi kullananlar da var. Ama bence tüm suratınıza sürmek riskli. Sadece sivilcenizi, bu arada sivilceyi kurutmuyor. Bakın o kısım çok önemli. Sivilceyi yara yaparsanız, oynayıp yara yaparsanız etkili bu krem. Direkt sivilcenizin üzerine sürerseniz çok da bir etkisi olmuyor. Çünkü sivilce kurutmuyor. Haberiniz olsun. Sivilcenin üzerine sürüp daha hiçbir işe yaradı demeyin. Bu krem sadece gerçekten sivilceleriyle dayanamayıp oynayan insanlar için ideal. Çok iyi bir krem ya. Sudo krem. Bebeğimsin. Çok seviyorum seni. Ve şimdi gelelim asıl bu videoyu çekme amacıma. Ya şu an çok karışık bir video oldu. Yani biraz planladığımdan farklı ilerledim ama olsun. En sevdiğim ürünler bunlar benim. Şu hariç. Bu sadece hani örnek göstermek için aldım. Evde kaş bıyık alımı. <laughs> Malum karantinadayız. Kuaförler kapalı. Açık olsalar bile zaten gidilmez. Riskli. Evde kal hashtag. Buradan sosyal mesajımızı da verelim. <laughs> Her neyse. Şimdi şöyle, aslında bu daha karantina olmadan çok daha önce ben kendi kaş bıyığımı almaya başlamıştım. Bu da nasıl oldu? Önce bıyığımdan bahsedeyim. Lise 2'deydim galiba ve ben bıyıklarımı ağdayla aldırıyordum. Bir gün ağdacıya gidemedim ve arkadaşım benim bıyıklarımı ağdayla aldı. Fakat buramda bir iz oldu. Çünkü arkadaşım orayı tahriş etmiş ve yakmış. Yani ağdayı çok sıcakken sürmüş. Ve biliyorsunuz ağda izleri kolay kolay geçmez. Neyse ki bende iz kalmadı. Ama ben o korkuyla annemi aradım. Anne burada bir tane iz var falan. Annem de o gün bana dedi ki sana bir daha ağda <laughs> yasak. Suratına ağda yapmayacaksın dedi ve bana şöyle bir alet aldı. Tabii bu şu an ölmüş birazcık. Bunun size ilk görünümünü mü getir? Bir saniye. Normalde bunun böyle gözükmesi gerekiyor. Bu benim şeyim, gariban emektarım. Normalde böyle bir alet bu arkadaşlar. Ama ben bununla yapacağım. Çünkü ben bunu daha çok seviyorum. Aynı bu arada. <laughs> Çok sinir bozucu. Oh, <laughs> neler yaşadım 2 dakika içinde ya. Bunun da böyle kulpları vardı. Pembiş pembişti, koptu. Şimdi bu alet nasıl bir alet? Kırdık, tamam mı? Bu arada ilk başta canınız çok yanacak. <laughs> Alışana kadar, dürüst olmak gerekirse canınız gerçekten acıyacak. Ama alıştıktan sonra bakın şimdi ne kadar rahat yapıyorum. Ben bunu var ya film izlerken, Film izlerken. <laughs> Sadece film izlerken yapıyormuş, bunu fark ettim. 2 dakikanızı alıyor. Bıyıklarınızı hop alıyor, götürüyor, yok ediyor. Kuaför masrafına son kaş bıyıkta. Şöyle biraz bir yakınlaşayım. Nasıl çektiğini de göreceksiniz. Ay, kıtır kıtır da sesler geliyor. Ben bu kadar rahat alıyorum. O kadar alıştım ki ona. Tabii siz bunun ilk alırken nasıl gözükeceksiniz <laughs> biliyor musunuz? Benim çoğu arkadaşım çünkü ilk alırken şöyleydi. <laughs> Böyle oluyorlar genellikle. Ama ben artık bayağı alıştığım için acımıyor. Sonuç olarak bıyığım yoksa arkadaşlar alıyor. Çünkü ben çok uzun zamandır kaş bıyığa gitmiyorum. Gerçekten gitmiyorum. Uzun zamandır bıyıklarımı bununla ve kaşlarımı da tabii ki de bu yüz jiletleriyle alıyorum. İnanılmaz rahatlık ya bu. İnanılmaz büyük bir rahatlık. Burada kaşlarınızı öyle orman gibi falan da çıkarmıyor yüz jileti olduğu için. Ya normalde bence jilet zaten o şekilde çıkarmıyor da. Her neyse. Şimdi ben ne yaptım? Benim taktiğim neydi bunu yaparken? Şimdi tabii ki de hepimiz kaş şekil verme konusunda iyi değiliz. Özellikle de ben. Hiç iyi değilim bu konuda. Ben de o yüzden ilk başta bir tane kuaföre gittim. Güzel bir kuaföre gittim. Kaşlarımı şekili verdirttirdim. Kaşlarıma kadın şekil verdikten sonra kaşlarım ne zaman ufak ufak mesela şu kadarcık çıkmış olsa ben direkt bununla alıyorum. Böylelikle hem şeklini bozmuyorum, güzel bir şekilde kalmış oluyor. Hem de kaşlarım hep güzel olmuş oluyor. Yani düzgün olmuş oluyor. Şimdi nasıl yapıyorum? Çok kolay yani, jilet kullanımı. Şöyle şuradan birazcık çekiyorum. Bu şekilde. Bu kadar. O kadar kolay ki bununla kaş almak. Tabi biraz da dikkatli olun. Löp diye girerseniz yanlış bir şey de alabilirsiniz. Yukarıdan da şu şekilde alıyorum. Şimdi löp diye yanlışlıkla ben kesiyormuşum. Ay. Yok yok. Yıllardır yapıyoruz biz bu işi. Yıllardır. Burada benim artık bunun yeni jiletini almam lazım da. Yani yeni bir tane almam lazım ama malum karantina. O yüzden birazcık köreldi. Hani biraz zor alıyor. Ama oluyor. Zaten karantina gününde kime beğendireceksiniz kendinizi? Yani o kadar da almışım, şu anlık almasına <laughs> gerek yok. Karantina bitsin, yenisini alır, onunla çekerim ben size videoda. Şu an işte karantinadayken kendinizi iyi hissetmeniz için bu kadar. Kaşları aldıktan sonra sizin kaşlarınız uzadı mı? Ha bu arada hani ne olur ne olmaz diye cımbızım da var. Hani çok böyle dibindedir bilmem nedir, jileti sokamadım. Bununla alıyorum o şeyleri de. Şimdi kaşlarımın uzunluğunu da nasıl kısaltıyorum derseniz şöyle bir bitmiş rimel fırçası temizlenmiş. Yukarıya doğru tarıyorum. Bak burası mesela uzamış bayağı. Şöyle bir kaş makasım var. Şimdi bununla Yukarıya doğru taradıktan sonra hop, şuradan kesiyorum. Vahayım oldu. Cillop gibi oldu. Bu kadar. Az bir şey alıyorum. Maksat hani oralar şey olmasın diye. Buradaki sudo kremi mahvettik değil mi? Unuttum. Bence güzel oldu. Yani şu iki aletle gördüğünüz üzere tüm kaş bıyık kuaför şeylerimiz çıkıyor. Normalde kaş bıyık artık şu an ne kadar fiyatı hiç bilmiyorum. Ama bunları bir kere alıyorsunuz. Uzun süre kullanıyorsunuz. Aslında kaş bıyıktan da ücretinden de yırtmış oluyorsunuz. Bu sadece karantina günleri için değil. Bunu kendinize alışkanlık ederseniz de ciddi bir masraftan tasarruf etmiş oluyorsunuz diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi yıllardır kaş bıyık gibi sorun çekmiyorum. İşte ay bugün kaşlarımı aldırmayı unuttum, ay bıyıklarımı aldırmam lazım, ay kuaförde sıra var falan filan gibi dertlerden de kurtarıyor sizi. Ve tabii ki de günün ürünleri bu ikisi. Kesinlikle sudo kremi alın bence. Bu illa sivilceli olmanıza gerek yok. Yüzünüzdeki herhangi bir yara izin için bile geçerli sudo krem. Çünkü bunun içinde şey vardı sanırım. Cilt yenileme özelliği var işte sudo kreminde. Bu sayede yaranız normalden çok daha hızlı bir şekilde iyileşiyor. Ve gayet de güzel. Eczanelerde falan satılıyor galiba zaten sudo krem. Aynen, eczaneden gidip alabilirsiniz sudo kremi. Vazelin zaten her yerde satılıyor. Bu badem yağı da büyük ihtimal hani sabun alabildiğiniz yerler var ya, oralarda da vardır. Ya da gratislerde de bulunabilir. Yves Rocher zaten Yves Rocher'in de <laughs> satılıyor bu. Yves Rocher'in yüz kremlerine de gidip bir bakın derim. Yüz kremlerine, her türlü cilt ürününe, orada ne varsa gidin bakın <laughs> bence. Makyaj malzemesi olarak çok bilmiyorum. Yves Rocher'den çok bir şey kullanmadım makyaj malzemesi. Ama cilt bakım ürünleri gerçekten çok güzel. Bu tarz ürünleri önermiyorum. Yani işte peelinglerdir, maskelerdir, bilmem nelerdir. Çok da bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Bu benim kendi fikrim. Siz de sizin kullandığınız ve hoşunuza giden ürünler varsa bana söyleyebilirsiniz. Deneyebilirim, bakabilirim. Bu tabii ki de karma ciltler için de lütfen çok kuru ve çok yağlı ciltler benim videomu baz alarak izlemesin. Ya hatta karma ciltler bile kendi yöntemlerini buldularsa kendi yöntemlerinde devam etsinler tabii ki. Bu benim kendi yöntemim. Zaten önerdiğim şeyler aslında çok doğal. Yani yüzünüzü mahvedecek şeyler değil. Hala kendi cilt ürününüzü bulamadıysanız benim söylediklerimi deneyebilirsiniz. Dediğim gibi çünkü cildinizi zorlayacak şeyler asla önermedim. Dediğim gibi bir sabun, bir nemlendirici, arada bir tonik ve tabii ki de yara izleriniz için sudo krem. Bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım size faydalı şeyler sunabilmişimdir. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.